Yılında Malatya'da doğdu. Asıl adı Bülent Erkoç'tur. Ersoy sanat hayatını müzik dersleri alarak başladı. Ardından İstanbul Belediye Konservatuarı'nı bitirdi. 1960 yılında ailesiyle birlikte Malatya'dan İstanbul'a göç ettiler. 1971 yılında ilk 45'liği Saner Plak'tan çıktı. Lüzum Kalmadı ve Neye Yarar Gelişi 1974'te Büyük Maksum Gazinosu'nda sahneye çıktı. Klasik Türk müziği dalında eğitim görmüştü. Üstün müzik bilgisiyle diğer müzik türlerinden eserleri bile direkt notadan seslendirebilmektedir. Tango'dan Türkiye'ye, Aya'dan Obara'ya, Mehter Marşı'ndan rock müziğine kadar az sayıda da olsa popüler eserlerde seslendirmekte, onlarca albümü yayınlandı. 1997 yılında Uluslararası Montgomery Müzik Doktoru unvanıyla ödüllendirildi. Ulusal ve uluslararası birçok konser vermiş olur. 37 yıl ayaklanan sanat yaşamında birçok ilke imza atan Bülent Ersoy dünyaca ünlü yıldızların sahne aldığı salonlarda konser verdi. 1980 yılında London Palladium'da ve 1983 yılında Madison Square Garden'da sahne alan ilk Türk sanatçı oldu. 30 Mart 1997'de ise Ümmü Gülsüm'den sonra etkin müzik sazlarıyla Paris Olympia müzik rolünde ilk sanatçı oldu. Dario Moralio'dan sonra Olimpiyada konser veren ilk Türk sanatçısı olan Bülent Ersoy 50 kişiden oluşan orkestrasıyla 4 saat süren bir program sundu. İzmir Cumhuriyet Savcılığı hakkında soruşturma açtı. Eylül 1980'de Kordon'daki evinde hakime hakaret edince tutuklanarak cezaevine gönderildi. 12 Eylül darbesi sonrasında Ocak 1981'de kadın kılığında sahneye çıkan bütün erkek sanatçılarla birlikte sahne yasağı aldı. Bülent Ersoy'un bebek emzirdiği Acı Ekmek filmi yayınlandığı dönem emzirme sahnesi çok konuşulmuştu. Bülent Ersoy'un emzirdiği bebek Serkan Eruysal şimdilerde süt annesinin izinde. Serkan Eruysal geçtiğimiz sene Romanya'nın ünlü şarkıcılarından Alexe Nicalu'yla birlikte düet yaparak Romanya'yı sallamıştı. Türk basınında ise Divan'ın süt oğlu olarak lanse edilen Serkan Eruysal'ın Leyla isimli tekne çalışması video klibi yayınlanmıştı. Türk müzikseverler için single çalışması yapan Serkan Türkiye'ye gelir gelmez ilk önce Türk sanat müziği çalışması Onur Akay'ı ziyaret ederek yeni şarkısını dinletti. Başarılı popçu yeni şarkısında Romanya'nın ünlü müzisyeniyle çalıştı. Peki siz bunlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorum kısmında görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere.